Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu odamız bitti. Az önce de bitiş yaptık. Diğer kanallarımızı izleyebilirsiniz. Ee, şimdi ne yapacak diye sorarsanız bugünkü arkadaşlar, yan odayı Hatice Hanım bir gösteriversin.
Yan odayı buraya taşıyacak.
Orada ne kadar malzeme varsa yavaş yavaş buraya.
Arkadaşlar şöylece göstereyim. Burada böyle tahta mı deyin, kurek mi deyin, çalgı mı deyin, ne ararsan hepsi de var bu odayı şöylece. Bayağı bir dokuntümüz şuradan şöyle göstereyim. Arkadaşlar kolay hiçbir iş yok. Burayı bu odaya taşıyacağız. Bura gene duvar örülürken bilmiyorum bu yanını nereye taşıyacağız.
Hı?
Burada gene desen gene böyle dokuntu çok.
Hatice Hanım, şu toprağı beton atacağımız yere alalım, tamam mı?
Onu mu? O şey Kur'an'ı getireyim de neydi onun adı?
He. Şuraya alayım da dur bir dakika.
Getiremedim.
Ayağı altına.
Şunda şey kalmış, kalekinen kalmış.
Onu bir yerlere sürerim şimdi.
Onu gene şu, şu kaba yerlere sürüve de şu açık yerler var ya.
Dur. Hı hı.
Oralara çalıver istersen.
Dur bir dakika, önce malzemeyi taşıyayım.
Arkadaşlar kafası dönüyor. Yapa yapa kafa dönüyor işte. Vallahi kafa dönüyor. Buraya masaya biraz öteberleri çıkarttım. Buralara koymak zorundayız. Bakalım şurayı birazdan boşaltacağız ufak odaya. Bakalım Ali ne yapmış bakayım. Bura komple şöyle göstereyim. Bura hep arkadaşlar oradan oraya oradan oraya koymasak olmaz. Bakalım Ali'nin sesi soluğu çıkmıyor. Döküntümüz de görmüş olduğunuz gibi epey döküntümüz var arkadaşlar burada. Gene bayağı bir döküntümüz var. Duvar örülmedi. Ne teşekkürü la, ne teşekkürü.
Ellerine sağlık.
Sen bana akşama kadar çalışayım da sen bana teşekkür ediyorsun, eline sağlık diyorsun mu gene? Ne iş gördün diyorsun daha, yapayım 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 sabahtan beri uğraşayım, ne yapıyorsun ki diyorsun.
Öyle mi diyor?
He öyle diyorum, ben de sana demeyeceğim, ön düştü. Yine de şuraları dayanamayayım, kazıyım baydı gene şey döşerken altında kaba kaba durar. Arkadaşlar şuraları dün biraz kırdıydım şuraları. Şimdi buraları kazmadığımız zaman altında yani şey döşerken kaba kaba durar.
Yok, onu şimdi kazım yap. Şimdi şu eşek, şu Hatice ya.
Hadi bakalım. O eşek yine lazım olmaz mı?
Şunlar demirler ben dışarı alayım ya, kaç. Şu demir burada.
Onu kıyyak. Dikkat et.
Aç.
Onu dedim ki ortadan bir pölle Ali dedim.
Şunu bana camına olur mu?
Cama neyin burada bir de camdan olmayak. Onu ortadan dırınan dedim ki kesive dedim. Salankıca dedim. Oraya mı koyacağım?
Yan tarafa koyuyorum.
O yana konacak böyle. Oraya kaltı olmasın. Oraya yana bir koy da. Duydun mu?
Tamam, şöyle koyuyorum.
O yana mı götürüyorsun?
Ee, buraya koyuyorum ya.
Oraya demedim ki ben sana be Ali. Canı sağ olasın arkadaşlar.
Şunu bir alayım şuradan. Şu aldım camı ona bir koyayım. O yanına dedim.
Şu beş onları da balkona koysak mı?
Ney la?
Beş onları.
Sıvı yaşlı anam.
He.
He, şuraya bir yere. Koşuya baksana bir. Şu camdan tarafı var ya.
Şunu da kaldıralım. Tamam.
Orada bir şey var mı? Alayım da öteberlerim var orada.
Dur şunları bir şey yapayım.
Onu koy. Onu da koy. Şurayı diyor arkadaşlar şuraya. Ali tam bir şeye doğru ölçek. Şurada öteberler var şunlar.
Ha, tamam, yok yok, zarar olmaz Hatice.
Şuna doğru. Tamam mı? Onlar bir öteberlerim var ya, onun için dedim. Arkadaşlar mecbur koymak zorundayız. O ne borusuydu? Elektrik mi?
Elektrik, daha elektrik işlerim var ya, onun için
He, onu odaya yani odaya koyabilirsin.
fazla bir şey olmaz zaten.
Yani odaya. Arkadaşlar orayı oraya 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 bir dediğim gibi bir şey bitseydi. En sonunda ne yapardık biliyor musun?
Burayı bitirelim güzelce. Ondan sonra dış montalamaya geçince bu da ilaç pompamız.
En son en sonunda gene de e, Ali şimdi dış montalamayı yaptıktan sonra şu arka tarafı var ya, o dış montalamayı yaptıktan sonra e, dokuntuya bir tane senin şunları koymaya
Döküntüye şey yapacağım.
bir arka tarafın şeyini yapalım. Dilim dönmedi.
Hemen çivi toplamışım.
Montalamasını var ya. O çivi topladıydım he, yere dökülen şey, şey yaparsak arka tarafı dediydim. Onlar fazlalıklar bir dışarı koy istersen lan.
Öyle diyorum zaten.
He, dışarı koyuver. Dışarıda şey de lazım olur gene. Sıva yaparken değil mi? Gene şunca bir yere lazım olur alayım da. Gene bir yere bulunmayınca bulunmuyor arkadaşlar. Şunu bir yere koyarken burada gene böyle bayağı bir kurt koçu ne zaman düzelecek bilmiyorum.
Düzelir düzelir. Şunlar lazım zaten.
He onları.
Bunlar burada tavanı temizliğini yapacağım. Tavana erişemediğim için.
He doğru. Tırtıklayacağım. Ali bozuyor ona da bak acele etme acele.
Ya acele etme.
Az etsin burnunun üstüne düştüydüm.
Ya ya o kadar da değil.
O kadar değil ki. Tahtı işte ayağa takıldı gördüm.
Abartma yani.
Düştüydüm.
Şu çizmelerimiz de beton atarken arkadaşlar ama dur orada tarafa götüreyim.
Şeyin içine koyuver bir lağının içine şuraya.
Niye ilan
Şey nerede büyük? Üf, aman. Ali büyük şu demiri vurduğun nerede?
Ne?
Şu demiri kazıdığın büyük şey vardı ya, o nerede?
Bak.
Şu şapaklarını kazıyın ya şapaklarını. Yukarı şu tavanın şapaklarını kazıdığın.
Hadi Ali bitirdin, gözün aydın.
He?
Bitirdin herhalde tahtaları.
Bitmez mi zannediyorum?
Bitmez zannettim dedim. Bir bakayım nereye koydun iyice. Ayağımın altına. Ha.
Oturak yaptım sana, oturak.
Ha şöyle vallahi arkadaşlar şuraya şöylece oturduğum zaman Ali. Şimdi bayağı yemek ne yaparken de iyi olur ha. Tam dizlerime göre yapmışım. İyi olmuş. Allah razı olsun. Şurayı arkadaşlar tam oturak gibi olmuş. Tam bayağı dizlerim o kadar rahat ki böyle. Şeyde tepside yemek bile yiyebilirim ha koyup.
Ya hanımefendi senin.
Yırtma yırtma.
Bu, bunu bir tane açtıydık ya biz.
He ben de dedim.
Toprağını dökün de toprak gitmesin diye.
Nereye yığıyorsun bakayım mı?
Aha şuraya yiyor.
Yine de onları şimdi tek tek bir daha çıkaracaksın ha.
Ya ne yapayım?
He. Alçıyla şeyler biter. Kalekinler sıvarken biter de. Bir şeyimiz kalır, betonumuz var ya.
Beton kalır.
İyi. O zamana kadar da iyice çeker.
Burayı temizlemiş olayım da.
Heh.
Tamam mı?
Sabah hazır olsun ha elimizin.
Evet, sabah hazır olsun. Yarına hazır olsun.
Sabah hazır olsun.
Arkadaşlara da fazla sıkmışsın.
Baksana bir. Sen şimdi e, şeye gideceğim dedin ya. Şöyle bir öbür gülümüze bakalım mı? Arkadaşlar. Şunlar asmalarım şöyle yeni yeni patladı. Kara baklalarım yeni daha çiçek açacak. Biliyorsunuz buraya gelince dikivediydim. Olmasa olmaz gene benim kara baklalarım. Şurada neydi onun adı? Şeye benziyor böyle çileğin ufak bir şeydi. Böğürtlen mi? Bir şey, dilim dönmedi işte ha. Bu da aldığımız böyle pempiş gülümüz güzel oldu arkadaşlar. Bahçemde bu durumda. Yağmur kovadan belli arkadaşlar. Yağmur yağmamış. Dünkü bıraktığım su şuraya da gene şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi biber fidalayıverdim. Hemen arka tarafa da dün eşim ilahna dediydim arkadaşlar. Şöyle yer kalmayınca arkadaşlar yer şuraya da fındığın böyle boşa vermiyorum, kabuklarını atıverdim. Şuraya bir biraz beyaz arkadaşlar, biraz kırmızı. Ben eşime şey dediydim. Neydi onun adı? Getiremedim. Karnabahar, karnabahar da yoğmuş. Şu da değişik ince böyle yanındaki de yeni yeni tohumdan saçtıydım. Kız kardeşim verdiydi ablam. Biber salçası arkadaşlar, o da değişik. Gene elim durmadı buralara böyle. Komşu verdiydi, domates fidaladım, aman tohumundan saçıverdim. Soğan muan derken elim ayağım durmadı.
Duruvermedi arkadaşlar. Şöylece dereotlarım yeni yeni daha. Buraya gene hemen patates şöyle göstereyim. Patates dikmişim. Şuraya da gene komşu böyle kıvırcık verdiydi. Kıvırcığın tohumu, tohumunu ala, alabiliriz Ali.
Güzelim, evet bu.
He, onu sen burayı yaparsana tohum gerçi alırız değil mi burayı? Şuradan bir geçeyim mi yine?
Geçebileceğim mi?
Geçerim yine. O kadar da değilim. Geçtim vallahi. Sürünerek geçtim Ali. Güzel olmuş, tutmuşlar şeylerim. Şimdi kalekini karacağım. Ya bismillah diyek. Başlayak. Aslında büyük şöyle şey olsa Adem'in hani koca koca vardı ya Ali, koplu. Onun gibi olsa bir daha bir daha fazla uğraşıvermezdin, iyi olurdu.
Ya o da zor, onunla karıştı. Onu taşımak da zor. Aha.
Ne oldu ki ne? Suyum az geldi.
Evet. Bugün sabahtan da kızdırıyor.
Kızdırıyor, yağacak herhalde. Ben bir gideyim gene bahçemi bir dolanacağım.
Tamam.
Çocuk var mı? Hoşça kal.